Arkadaşlar, Ghost Player'dan ben Berkay. Bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz, Hunger Games. Survival Games. Ama ben Hunger Games diyorum. Açlık oynuyorum. Bakın. Survival Games. Öf, içime sindi, alamayacağım. Lan niye koşmadın? Aa, aldım lan. Ama çok az. Ah. Bağış yaptım. Lan burada chest vardı değil mi? Bir şey bırakmış mı? Hayvan oğlu hayvan. Kardeş sen bizi tanıyamamışsın galiba. Hiçbir şey bırakmamış. Hayvan oğlu hayvan. Ananı avradınız. Heh. Orada da bir tane bekçi koymuşlar. Oh. Lütfen kaçayım. Suyun altından. Burada bir sürü chest var ya. Diğer önceki elde gördüm ama. Seni de aldım. Gibi. Alma. Alma lan alma. Şimdi şu alt katta bu var. Heh. Şimdi. Haydi golüm. Haydi. Haydi golüm. Haydi. Böyle böyle böyle. Şunu şuraya siktir ettir. Siktir ettir. Oley be. Oley. Oley.
İyi bak, ben sömürdüm burayı ya. Oh be. Yaşadım birader. Şuraya şöyle. Bunu da buraya al, siktir et. Ya da bir dakika. Envanter düzenlemesi. Tamam. Ya. Tamam. Bir bok çıkmadı. Ha? Orospu çocuğu. Öldürdüm. Alkışa gerek yok. Ya şunun müziğini kapatacağım bir dakika ya. Oh gibi müziği var ya. Tamam. Tamamdır. Şimdi Lay Lay Lom'a devam edebiliriz. Neyse üstten atlayacaktım. Oo, motherfucker. Ben tıkınayım ya. Hiç bakmadım yemek durumuna. Tamamdır. Oha, ben bunu görmemişim lan. Hayır. Haydi gülüm. Atlayış. Burada merdiven yok. Boğuma geldim, boğuma. Bir tane. Ananı avradını sikeyim senin. Orospu çocuğu.
Ben o gemiye vınlayacağım. Hemen yiyecek yemem lazım benim canım. Ben seni buraya çıkartmam oğlum. Çıkmayacaksın oğlum buraya. Ananı avradını sikeyim, yemek tıkınıyor. Hop! Ah siktir. Herif yaşadı ya. Heh. Burada da chest varmış. Ha ananın avradını sikeyim. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videoyu like atmayı unutmayın.